Koenzim Q10 vücudumuzda doğal olarak bulunur. Ancak nadir de olsa bazı kişilerde yeterli miktarda koenzim Q10 üretimi olmamaktadır. Özellikle yaşlı bireylerde koenzim Q10 üretimi düşer ve beslenme ile dışarıdan almanın önemi artar. Koenzim Q10 doğal, organik, yağda çözünen vitamin benzeri bir maddedir. Koenzim Q10'un temel aktivitesi enerji üretiminde enzimlerle birlikte çalışarak hücrelerin ihtiyacı olan enerjiyi sağlamaktır. Koenzim Q10 enerji ve gençlik kaynağı olarak bilinmektedir. Bu özelliğinin yanında koenzim Q10'un insan vücudu için birçok faydası bulunmaktadır. Bunlar güçlü antioksidandır. Serbest radikallerle savaşır. Bağışıklık sistemini destekler, kalp yetmezliği tedavisine yardımcı olur, yüksek tansiyonun düşmesinde etkilidir, kan şekeri kontrolünü sağlar, kolesterol ilacının yan etkilerini azaltabilir, doğurganlığı olumlu yönde etkiler, cildi besler, beyin sağlığını korur, yaşa bağlı görme kaybını azaltır, vücudu kanserden korur, eklem ve kas ağrıları, yorgunluk, sabah yorgunluğu ve tetik noktalarındaki rahatsızlıkları azaltır.